Herkese merhaba. Bugün Didim Efeler Mahallesi Villalar mevkiinde sizlere kelepir bir villayla geldim. Arkamda görmüş olduğunuz 3+1 site içerisinde köşe başı geniş bahçe kullanım alanına sahip bir de Efeler Mahallesi'nin en merkezi konumunda Çamlık Mahallesi'ne komşu harika bir villa tanıtacağım. Satış rakamımız 5 milyon 700 bin Türk lirası. Hemen yan tarafımızda devletin, yani Turizm Bakanlığı'nın yaptığı lüks bir kompleks. Ne var bu kompleksin içinde, hemen burayı özetleyeyim. Videomuza dönelim. Drone görüntülerinde zaten az çok göreceksiniz. Buranın içerisinde olimpik kapalı bir havuz, ısıtmalı, soğutmalı. Aynı zamanda kültür merkezi içerisinde aktivite salonları, odaları. Hemen karşı tarafında drone görüntülerinden göreceksiniz. Büyük bir arazi, oraya da tenis sahası gelecek. Tenis sahası gelecek. Bunun yanı sıra stadyum gibi konumlara da, yani stadyum top sahası gibi herkesin kullandığı ve bildiği konumlara da çok yakın konumdayız. Yola Adnan Menderes Bulvarı'na 50 metre mesafedeyiz. Adnan Menderes Bulvarı'ndan bağlandık mı nereye gidiyoruz? Adnan Menderes Bulvarı'na çıktığımız andan itibaren buranın halk ağzıyla söyleyeyim, liman yoluna çıktığımızda 3. Koy, Amfiteyatro, Yatmarin gibi yerlere de ortalama 1,5-2 kilometre mesafedesiniz. 1,5-2 kilometre mesafede. Satış rakamımız 5 milyon 700 bin Türk lirası. Geniş bahçe kullanım alanına sahip full eşyalı bir villa. Bugün Efeler Mahallesi'nde arsa almak isteseniz metrekaresi 25 ila 35 bin arasında gidiyor geliyor bugün bir arsanın fiyatı. Haliyle bir de üstüne bir ev yapmak istediğiniz ortalama 5 liradan aşağı çıkamazsınız. 5 milyon gibi bir rakam harcayacaksınız. Ortaya çıkan rakamlar 12-13 milyona tekamül edecek. Yılda geleceksiniz ortalama 15-20 gün. Bu rakamlar verilir mi? Bu tartışılır. Zaten bu yüzden elimizden geldiğince sizlere en uygun yerleri çekip göstermeye çalışıyorum. Şimdi villanın bahçe kullanım alanına girdik. Onlardan size değineceğim, anlatacağım. Bakın burada güzel bir veranda alanınız var. Burasının kullanım alanı size ait. Hemen bir depo alanları, üstümüzde bir kapatma yapılmış, gayet de güzel. Burada masanızı, sandalyenizi, barbekünüzü atıp ailenizle hoş sohbetler verebilirsiniz. Bayağı da büyük bir kullanım alanı sizi karşılıyor. Bahçe alanı yeterli, arka alana kadar dönüyor. Burada öyle bir cam balkon yapılmış ki evin her tarafına gerçekten çok ciddi maliyetler bunlar. İnşaat yapan veya inşaattan anlayan kişiler az çok zaten bu maliyetleri bileceklerdir. Şimdi buradaki bahçe alanından hafif hafif devam edelim. Gelin bakın buradaki demir örgülere kadar çok yaklaşma sen istersen. Demir örgülere kadar tamamen size ait bu bahçe alanı. İçerisi biraz botanik bahçe havası veriyor. Gayet de güzel, böyle yeşilliklerin arasında şirin bir yazlık ev diyebiliriz. Triplex. Güzel kullanım alanınız, metrekareniz gayet geniş. İçerideki cam balkonların size sağladığı kış bahçe avantajları gerçekten çok güzel. Fiyat 5 milyon 700 bin Türk lirası. Bence benim işte şu kadar param var, daire alacağım ama bana bu şekilde bir villa önerir misin? Veya elinde hani bu paraya değecek bir villa var mıdır diyorsanız bence gelin burayı görün derim. Şimdi buranın suyu, evraklarında herhangi bir eksiği yok. Suyu da şöyle bir avantajı var. Kuyu suyu. Kuyu suyu demek zaten bildiğiniz üzere ben mesela ofisime bile gelen su 200-250 lira, 300 lira, evden hiç bahsetmiyorum.
Buraya gelen su ortalama 40-50 TL gibi ufak cüzi miktarlar. Burada sadece atık su bedelini gibi ufak cüzi miktarları ödüyorsunuz. Şimdi bir yavaş yavaş içeriye gireceğiz. Fakat videoyu burada bir durduracağım. Terliklerimizi giyeceğiz. Size daha detaylı iç kesimde olayları anlatacağım. Yavaş yavaş sizleri içeri alayım. Bakın bakın şöyle bir kapınız var. Cam mekanla kapatılıyor. Bunu da kilitleyebiliyorsunuz alttan. Bu da çok önemli bir detay. Zaten içerideki atmosferi size anlatacağım. Çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Bugün ortalama bunun gibi 20-25 yaşlarında veya 15-20 yaşı geçmiş evlere baktığımızda bu kalitede bu kadar bakım masraf yapılmış bir ev bulmanız çok zor. Hal böyleyken az da bir param var. Bir de hani ne kadar indirim yaptırabilirsin ki Selahattin gibi bir cümleyi kullandığınız anda ben burayı size çok güzel bir indirimle bağlarım da. Bakın bunun da teminatını veriyorum. Geldiniz, güzel bir indirim istediniz. O indirimi hakkıyla sizlere yapar, ev sahibi ederiz. Bunun da teminatını bu videodan vermiş olalım. İçerisi full eşyalı dedim. Özel eşyalarını alıp çıkacak. Bir takım başka eşyalar da gidecek. Onların detaylarını geldiğinizde konuşuruz. Bakın salon alanından giriş yapalım. Şimdi salon alanını bir görün. Tavan yüksekliğimiz ortalama 3 metre.
Fazla.
3 metre fazla da olabilir. Şimdi seninle boyundan hesaplıyorum ben de. Kameramanın boyu 1.80. Yani mesafe, yükseklik çok güzel. Samsung marka beyaz eşyalar, klimalarınızın hepsi. Tam iki basamak da böyle alta iniyor. Bu da çok güzel bir görüntü veriyor. Bu tip evlerde bunlar oluyor. Şimdi artık lüks villalarda yapıldı mı? Ultra ultra lüks diyoruz. Gel böyle bakın mutfak alanını anlatalım. Beyaz eşyalar falan hepsi kalacak. Full eşyalı bir ev. Geldiniz direkt tapu gününe kadar burada kalabilirsiniz de. Şimdi burada güzel büyük bir tezgahınız var. Ortalama 4 metre yüksek büyüklüğünde, bir de karşınızda var. Yani burada nereden baksanız şöyle 8-8 desek 16 metrekareye 17 metrekareye yakın büyük bir mutfak alanı bizi karşılıyor. Evyemiz, ankastre setlerimiz, tam bulaşık makinamız. Şimdi bu evde iki tane buzdolabı var dışarıda. Kullanım alanı gayet yeterli. Gel böyle bu arka taraftaki cam balkonlu alanı anlatalım. Şimdi biz sol tarafa döndük. Bir daha tekrardan şöyle dönüp evin içine girelim. Gel böyle kamera. Aman kedi çık bakalım. Şimdi gel. Bakın iki basamaklı yükseltili. Normalde ana kapımız bura. Şimdi ev sahibi burada bir de panjur kullanmış. Bu şekilde. Bu da gayet güzel olmuş. Burayı kapattığında içeriği çok güzel bir şekilde ısıtıyor. Bunu da yapabilirsiniz. Ya da komple kaldırabilirsiniz. Tercih sizin. Buradaki lavaboyu sana zahmet bir göster. <coughs> Yavaş yavaş yukarıya çıkalım. Çok fazla vaktinizi almayayım. Mal kelepir size de hızlısından tanıtıp videomuzu sonlandıralım. Şimdi geldik orta kata. Bu orta katta ne var? Güzel bir antre alanı, hemen bu odadan başlayalım. Bakın burada güzel bir odanız var. Burada da yine klimalarınız takılı. Hepsinin mobilyalar falan bunlar kalıyor. Yani bizim bu tür mobilyalar alsak kaç para şu an? Bu yataklar falan ateş pahası.
Tabii.
Şöyle bu balkonu göster.
Ve her ne kadar İkinci el desek de buraya.
Hiç kullanılmamış bu ya. Şöyle bir kameraya göstersene.
Zaten şöyle hatta göstereyim istikbali.
Baksana. İstikbalin hiç kullanılmamış. Tertemiz gerçekten, bakın bunları gidip alsanız ciddi rakamlar ödeyeceksiniz. Ki en basiti şu store perdeler bile kaç para olmuş.
Tabii.
Bugün bunlar ciddi rakam. Arkandaki balkonu göster hemen. Orayı hiç bir daha göstermeyelim. Orada da bir balkonunuz var. Bakın oraya iki tane bar sandalyesi de bırakılmış. Çok güzel bir görüntü. Şimdi burada ana tesisatlar, evin ağır masrafları diyebileceğimiz ana tesisatlar da değiştirilmiş. Hepsi en kaliteli malzemelerle tekrardan donatılmış. Burada bir termosifonunuz, bulaşık çamaşır makineniz, duşakabininiz, klozetiniz, hepsinin yeri hazır, takılı. Son olarak burada bir yatak odamız var. Bir de şöyle de bir şey var. Bu tip evler genelde soğuk olur ya. Bu evin ısı izolasyonu da çok güzel. Çünkü dış cephede gerekli masrafları da yapmışlar. Gerekli masrafları yapmışlar. Hiçbir masraftan kaçınmamışlar. Burada bir gömme dolabımız var. Gardırop. Ben çıkayım. Hemen üst kata ilerleyelim. Burada bile bir ton masraf yapılmış. Şu yerlerdeki spot aydınlatmalar bile bugün ateş pahası. Şimdi normalde burası en üst kat. Teras katı olur. 2+1 olarak geçer burası. Buradaki kapıdan anlayacağınız üzere zaten. Bakın burayı yine sandviç paneli yapılmış. Bakın öyle baştan sağma saç falan değil. Sandviç panel yapılmış. Üstü kumlu membran. Bunun kalitesi gerçekten çok iyi ve ateş pahası diyebilirim. Ciddi anlamda da uzun vadede hiçbir şekilde size sorun yaratmaz. Yine katlanır camla etrafı kapatılmış. İsterseniz bu eşyaların hepsini kaldırıp burayı yaz aylarında açık bir şekilde de kullanabilirsiniz. Torun tombalak varsa atın buraya, kendilerine top oynasınlar.
Bu çift kişilik yatak veriliyor, bu koltuk takım verilmiyor.
Şimdi zaten dedim ya, geldiklerinde konuşacağız. Gördükleri eşyalarda hiçbir eksik olmayacak. Atıyorum bir koltuk takımı, burada 3 koltuk takımı görüyorsunuz ya. 2 tanesi giderse sorgulamayın. Size bir tane bırakılacak. Yani bu evde aslında fazla eşya var. Hani full eşyalı derken ana eşyalar nedir kamera? İşte buzdolabı, bulaşık makinesi, klima, bir oda, iki oda, bir salondur ya. Bunlar kalıyor. Bu yatak nerede diye sorulmaz mesela.
Hayır, normalde bu koltukları da kalacak ama şu örtüyü hafiften bir kaldırır mısın?
Şuraya mı?
Evet, örtüyü kaldır. Eski tip, yani klasik, antika olduğu için abi için değerli vermek istemiyor.
Ha, koltuk. Tamam. Bakın bunlar mesela ben şimdi kameradan öğreniyorum. Bunları da vermek istemiyormuş. Zaten siz ana olaya bakın. Başlı başına 3, 2 yatak odasının ve bir salonunuz, bu yaz eşyalarınız kalacak. Neyse, cümleyi daha fazla, videoyu daha fazla uzatmayalım. Bakın deniz de gözüküyor ama ben zaten drone görüntülerini eklemiş olacağım. Fiyat 5 milyon 700 bin Türk lirası. Didim Efeler Mahallesi'nde Adnan Menderes Bulvarı'na 50 metre mesafede. Efe'lerin ücra köşelerinde değil, Çamlık Mahallesi'ne çok yakın bir konumdayız. Fiyat gerçekten güzel. Evrakta herhangi bir eksiğiniz yok. Müstakil villa tadında, site içerisinde köşe başı, yola cephe, güney cephe harika bir villa sahibi olabilirsiniz. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.